Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Furkan ve bugün sizlerle beraber pazartesi gününe özel yeni bir e, video konseptiyle karşınızdayım. E, <clears throat> Çukur haritasında çukur desenleriyle beraber e, Zula oynayacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Odamızı açtık. Kardeşlerimizle beraber.
Rakip takımı yok et.
Şu anda karşıda sadece bir kişi var. Ve işte burası çukur diyerekten şöyle belki videonun başına bunu koyarım diye S S'imizi aldık. İlk kanımızı aldık.
İlk kan.
Şu an bire bir ikiye biriz. Aa, klavyem. Beyler bir dakika. Birazcık şeyim. Nasıl söyleyeyim. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. M P T yetmiş altım çukur. Ee, A U G'um çukur desen zaten şeyle oynamayacağım. A U G'da çukur refleksim olmadığı için A U G'la şey yapmadım. Abi bir şey diyeceğim. Çok değişik geldi şu anda çukurun refleksi.
İntikam. İki kişi. Kelle avcısı.
Şöyle iki kişi aldık. Arkadaşlar birazcık kanal hakkında konuşmak istiyorum açıkçası sizlerle. Ne tarz videolar çeksem hoşunuza gider. Bana bunu açıklarsanız iyi olur ve sevinirim.
Üç kişi. Kelle avcısı. Kasap.
Ee, bir de size güzel bir haberim var arkadaşlar. Eğer ki bin abone olursak diye düşünüyorum ki bu size kalmış bir şey. bin abone değil de e, siz isterseniz beş yüz aboneye özel bir şarkı çıkartmak istiyorum. Şarkımız olsun istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Şöyle ikiyi de aldım.
İki kişi. İntikam.
Refleks. Bombayı fırlattım abi. Oradan geldi, duydum. Dönemedik. <clears throat> Size bu konu hakkında danışmak istiyorum. Bu konular hakkında fikir almak istiyorum açıkçası birazcık. Çok iyi. Helal lan. Karşıdaki arkadaşımız oyuna yeni başlamış muhtemelen. Ben bir sunucu oda açtım. Ee, sohbet muhabbet tarzında bir video çekelim diye. Ama bir level falan yani bizi beş kere vurdu. Helal olsun. Benim mermim oraya gitmiyor mu? Şimdi bu kafa değil de ne? Bana bunu söyler misin? Kanka öl artık da bana biri geldi. Dilim gitti. Evet. Bana video konuları önerirseniz e, memnun olurum. Rekabet videoları çeksek mesela. Full canlı yayın videosu yapıyoruz. Bu durumdan pek ben açıkçası hoş karşılamıyorum. E, biraz da video çekmem lazım, bunu biliyorum. O yüzden sizlere merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında diye.
Helal chat. Cu. Ee, ara sıra Valorant farklı oyunlarda gelsin mi? Yoksa sadece Zula iyi mi gidiyor? Gel gel buralar çukur arkadaşlar. Al beni ke ama. Earth Gangs. Oğlum nasıl ya? Şaka gibi ya. Artı altı silahla vuramıyorum ben. Böyle bomba mıydı birisi? Abi neredesin?
Tam kafadan.
Böyle kilim var.
İki kişi.
Kaç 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 kaç. Kanka görmeden vuruyor. Nasıl oluyor lan? Batu Bey dört yüz otuz iki. Bıraksan benim bu yeni hesap sadece. Ha. Arkadaşımız yeni hesap açmış. Dur kanks. Abi ben buna pingi var ama benim mi bunun mu? Aga be. Bıçak atmam lazımdı, atamadım.
İki kişi.
Neyse. Olur böyle hatalar. Şuradan gidelim bir de. Her pazartesi çukur haritasında gelsin mi sizce e, video arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ya benim için sizin görüşleriniz çok önemli. O yüzden yorumlar kısmında kesinlikle yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Ki e, bir haftada yüz abone kazandık. Geçen haftayla bu hafta cuma arasında. Bu beni gayet mutlu etti. Hepinize çok minnettarım. Çok teşekkür ederim de bu adam bana nereden sıkıyor birader? Böyle bir kill aldık. M P T çukur deseniyle neler yapıyoruz? Bunların base'inde de kimse yok. Acaba yukarıda var mı? Bir de çukurumuzun çatısına gidelim.
Bence yok. Ne var mı chat? Yok abi. Böyle oldu mu? Ee, <laughs> video sarmıyor biliyorum ama hani kimse yok arkadaşlar. O yüzden üç üç oynuyoruz. Normalde dop dolu bir sekiz versus sekiz girmek isterdim. O da bulmuyor.
İki kişi.
O da bulmuyor. Ee, şey haritasında o da bulamadığı için. Arkadaşlar bunda da e, çukur refleks olmadığı için dürbün takmadım. Dürbünsüz kullanalım dedim. Yoruldum. Gördüm seni. Thanks. Ağzıma mermiyi vurdun ama bu sefer bıçak atacağım. Atamadım. Neyse abi bıçak atmayalım artık. Denemeyelim yani, atamıyoruz zaten de. İnşallah bu hafta üç yüz olur muyuz sizce? Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ya bilmiyorum. Umarım. Oğlum sen burada değil miydin lan? Kanka bu arada oğlum bir dur, orada olduğunu biliyorum zaten de neden? Hadi bakalım, hadi oyuncular geliyor. Böyle bir hassasiyet nasıl düşürülüyor demiş birisi. Kanka ben sana nasıl anlatacağım onu?
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Batu Bey, yavaştan başlayalım ama.
Kasap.
Alamadım. Ee, vallahi arkadaşlar sizlerle dolu dolu sohbet etmek istiyorum. Her canlı yayınıma bekliyorum. Hani açıkçası bu neydi şimdi ya? Yani bana video önerileri yaparsanız çok çok mutlu olurum.
İntikam.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Bu arada Çukur dizisi bomba gibi bir dizi.
İki kişi.
Yani çok seviyorum. Hiç kaçırmam.
Üç kişi. Kasap.
Ee, bu haftaki bölümünü de kesinlikle kaçırmayın, öneriyorum size. Final yapacak gibi. Umarım final yapmaz. Ama konu yok. Hani o da üzücü bir durum. Film güzel ama bir müddet sonra sarmıyor.
O yüzden pek fazla ne bileyim. Ama hala da ona rağmen dokuz rating, sekiz rating kalıyor, yedi rating. Gayet başarılı. dördüncü sezonda bitti. Siz de e, yorumlar kısmına bu dakikaya kadar izleyip benimle beraber olduysanız eğer, benimle beraber bu dakikaya kadar geldiyseniz Çukur haritası, Çukur filminden, Çukur duvar sözlerinden güzel bir söz yoruma bırakırsanız ne mutlu olurum.
İntikam. İki kişi tam kafadan.
Beni mutlu etmiş olursunuz. Ee, bir de bu dakikaya kadar izleyen kardeşlerim kanala abone olup like at, like atıp işte yoruma da bir duvar sözü bırakırsa
İki kişi tam kafadan.
çok sevinirim. <clears throat> Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Evet. Gidiyor bir tane. Onu bırak, onu bırak, onu onu almalıydım ama. Tamam alacağım da az salmış. Tamam kanka. Tamam kanka. Yapalım.
Tam kafadan.
otuzu yirmi altı. Çok kötü gidiyoruz şu anda. Neden böyle? Konuşacağım diye odaklanamıyorum da. Arkadaşlar ben bu işten keyif almaya başladım açıkçası. Hani sizlerle beraber, e, sizlerle beraber birlikte olmak, sizlerle beraber yeni arkadaşlar kazanmak beni çok mutlu ediyor açıkçası. Ee, ne bileyim. Her geçen gün aramıza yeni kişiler katılıyor. Ben bu durumdan çok mutlu oluyorum. Açıkçası nereden baksanız her gün nereden, e, bir haftadır her gün canlı yayın açmaya çalıştık. Neredeyse açtım da her gün. Bir gün harici açmamışım belki ya da iki gün. Geri kalan haftanın yedi gününün beş gününü canlı yayınlarımızla geçirdik. Arkadaşlarımızla dolu dolu vakitler geçirdik.
Abi bir tane daha kill alsaydım ölsem önemli değildi. Alamadım ama otuz bir otuz gidiyoruz çok. Batu taktik ver bana Batu. Batu yardımcı olsan arkadaşlarına.
İki kişi.
İki kişi intikam soğuk yenen bir yemektir dostum.
İntikam.
Furkan Pınar yargı modu on derler. Yapamadık yargı modu onumuzu. Bir M P T'mizi çekelim abi. Bir de M P T oynayalım. Hadi hayırlısı. Kanka. Abi ben böyle on bire dört ölmüşüm. Yazık kafama. <laughs> Birisini aldık, öldük. Şimdi birazcık da şu taraftan gidelim bence. Chat. Bir tane aldım. Bunu da alsaydım çok fena olmaz mıydı? Kankalar. Maçı bırakmayın.
İntikam.
Yapan beş.
İki kişi.
Öldürdüm. Gel gel. Kahveye gidelim şimdi. Burnum kaşındı. Bir dakika. Tamam. Bir daha aldık.
Üç kişi.
Şimdi şuradan şuraya geçelim ki bu bizi orada sansın yine.
Kasap tam kafadan.
Hadi be. Dolma süresinden dolayı kurtardı.
Seri katil. Kelle avcısı.
Seri katil. Bir daha seri katil.
Seri katil.
Hadi. Abi vuramadık. Biraz daha vur. Arkadaşlar eğer bu videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz var ya, siz adamın dibisiniz. Kesinlikle hepinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlarınızdan feyiz alacağız. Bakacağız. Heyecanlandım, konuşamıyorum. Artık anlayışla karşılayın. İlk videolarımız.
Birisi demiş. <laughs> Chat'e bak. Batu taktik ver bana Batu. <laughs> Ben yine oynayamıyorum bak. Bir tane oynadık. Kaldı öyle, gördünüz mü? Bir M P T daha. Abi bu arada karbon yediler, fark ettiniz mi? Bu kısımda. Abi ben ne yaptım? Abi hayran. Kanka dur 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 kanka dur. Abi be. Oğlum yavaş ama yavaş ya. Hadi hadi. Evet. Oynayamıyoruz değil mi? Bulduk galiba biz. Yani vurmuşuz da ölmüşüz de. Hem kralız hem değiliz. Nasıl oluyor bu? yirmi dakika video sürdü mü gerçekten? Siz buraya kadar nasıl izleyeceksiniz? yirmi dakika. Der misiniz ki? Bir dakikada videoda olmaz be. Arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi ben videonun nereden baksanız her dakikasında bir şey anlattım. Ben bunu editlemeye kalksam bir de onu kesmekle uğraşacağım. Şimdi nasıl yani uğraşacağım? Uğraşılır uğraşmasına. Ama nereden baksanız bu videonun şu ana kadar, şu dakikasına kadar hep bir boş olsa da bir kelime ettim yani. Hmm, kesebileceğim önemsiz yerler varsa bakalım. Muhtemelen kesmeyeceğim ama ben niye bu kadar öldüm ya? Benim kafam şu anda ona çok sinirli.
İki kişi. Üç kişi.
Kanka ikimiz de birbirimize sıkıyoruz.
Kasap.
Ben bir kıraathane giriş. Eğim kaydı lan. O nasıl bir kayış? Böyle bir şey görmedim.
Seri katil. Tam kafadan.
Abi bir açılıyoruz, bir kötü oynuyoruz. Böyle de oynanmaz.
Seri katil. Seri katil.
Abi hayır. Bu adam sizi nereden vuruyor?
Seri katil.
İnsan bir bakar. Kaç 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 kaçamadık. Bence de yeter de. sekizli combo yaptıktan sonra gerisi gelmez.
Allah arkadaşlar. Hani bir de şu anda saat gecenin ikisi. Ondan dolayı birazcık yorgunluk var. Sabah canlı yayın yaptık. Şimdi de sizin için bir video çekeyim dedim. Güzel bir video olur umarım.
Tam kafadan. İki kişi.
Güzel vuruşlar geldi. Bunlar niye videonun son dakikalarına geliyor kardeş demeyin sakın. Aha mermim bitmiş. Görmedim. Neyse toparladık en azından. elli üçe kırk sekiz dedik. Ve, ve arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım artık. yüz doksan dokuza. iki yüz bir kill aldıktan sonra bitiyor ve bitti.
Maçı kazandın.
Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum ve kendinize çok dikkat etmenizi istiyorum. Ee, hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Buradan başka takılacak bir şey yok. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Başka bir